Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün baklava yapacağız. Malzemelerimiz hazır. Bayram yaklaştı biliyorsunuz. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum inşallah. Ee, malzemelerle başlayalım şimdi. Yenge, kıralım yumurtaları. beş tane yumurtamız var arkadaşlar. Bunlar benim kızların yumurtası. Sapsarı görüyorsunuz. Malzemeyi koyalım, sayalım malzemeyi. Ee, az biraz eğik, biraz şey koy. Ha. Sirkemiz var iki kaşık, üstüne de bir yarım limon sıktık, bir fincan. İkisinin şeyi, iki yemek kaşığı sirke, yarım limon sıktık. Onu da süzüyoruz, limonun çekirdeği falan gitsin diye. iki yüz miligram bardaklarla ayçiçek yağı koyuyoruz. üç yüz miligram bardaklarla e, süt koyuyoruz. Bardak ölçümüz büyük çünkü biz de üç dört tepsi yapacağız. Bir bardak da yoğurt koyuyoruz aynı ölçüde. Bir bardak da süt koyuyoruz. Bir bardak da su koyuyoruz, pardon. Suyumuzu koyduk. Şimdi bir fiske tuz atacağız. Karışımımızı karıştıracağız. Tuzu unutmuyoruz. Bir fiske. Evet, şimdi karışımımızı karıştıralım. Karışımımızı karıştırdık. Şimdi bir e, tatlı kaşığı da karbonatımızı koyduk. Kabartma tozu koydum ben. Ka- kabartma tozu yoksa karbonat da olur. Fark etmez ama karbonatı biraz az koyalım. Yarım kaşık. Şimdi karışımımızı karıştırdık. Yoğurmaya başlıyoruz. Un ölçüsü vermiyorum. Her un değişiklik gösterebilir. Şöyle unu dökelim. Hepsini koyalım. Eksik gelirse biraz eksik gelecek. Üstünü tamamlarız. Hamurun kıvamını da göstereceğim. Bizim malzemelerimizin hepsi doğal. Yumurtalar kendimizin. Süt köyden geldi. Yoğurdu da köyden gelen sütle yapıyoruz. Ee, malzemeler hep doğal olduğu için baklavanın lezzetini düşünemiyorum. Şimdi elimizle yoğuracak, eliyle yoğuracak yengem.
Hamurumuz tamam. Şöyle bir hamurun kıvamına bakalım. Çok güzel bir hamur oldu. Yumuşacık, çok sert değil. Hamurumuz tamam. Şimdi hamurumuz dinlensin. Ben şerbeti koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi biz bir küçük tepsi yiyeceğiz. Onları bayrama kaldıracağız büyük tepsileri. Ee, yiyeceğimiz tepsiye e, göre koyuyorum. iki iki yüz miligram, iki yüz milim bardaklarla iki bardak şeker koyuyorum. Şekerimi koydum. Şimdi iki bardak su koyuyorum. Şerbetin kaynadıktan sonra kıvamını göstereceğim size. iki bardak da su koydum. Yarım yarım dilim limon koyuyorum. Ocağa alıyorum. Arkadaşlar şerbeti kaynattım. Gördüğünüz gibi şerbetim kaynadı. Şöyle de yapalım. Böyle en son damla çok ağır düşüyor. Ee, şerbetin şey önemli olan kısmı ne biliyor musunuz? Su tatmayacak şerbetiniz. Şıranız güzel olacak. Cevizimizi de çektik. Bayağı bir cevizimiz vardı arkadaşlar. Cevizimizi de çektik. Şerbetim hazır. Küçük bir tepsiye dökeceğiz şimdi yemek için. Cevizimizi de çektik. Bayağı bir, bir kilo var mıydı? Daha fazlaydı. Yani iki kilo yakın cevizimiz vardı. Hepsini buraya çekmedik ama bir kısmını çektik. Şöyle. Şimdi bezeleri almaya başladık. Biz çeşit çeşit yapacağız baklavayı. Bakalım bir burgu yapacağız. İşte bir şeyler yapacağız inşallah. Hep beraber göreceğiz yapılışını da. Şimdi bezeleri alıyoruz. Sonra küçük küçük açmaya başlayacağız. Şimdi bezelerimizi aldık. Şöyle önce minik minik açıyoruz. Boyar açıyoruz arkadaşlar. Nişastayı bol koyuyoruz. Kenara alıyorum. Başta nişastayı bol koyuyoruz. Ee, sonra artık kullanmıyoruz. Bir tane daha göstereceğim. Sonra Evet arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Böyle biriktireceğiz, sonra açmaya başlayacağız. Hepsini böyle koyduk. Aralarına nişastaladık. Üzerine poşet çektik. Dinlendi. Şimdi açmaya başlıyoruz. Şimdi açmaya başlıyoruz yaptığımız bezelerden. Ben de alsam şuraya Özlem, ben de buradan açsam. Şimdi biraz böyle açıyoruz. Şimdi tekrar çevirelim.
Nişasta tek bir tane Gülten.
Hı?
Nişasta.
Nişastayı zaten çok koymayacağız artık. Biraz açtıktan sonra tekrar çevirelim. Hamur dinlenince güzel açılıyor. Şey, nişastası var da. Dur bakalım şey var mı? Al bir daha açalım. Şimdi üç tanesini büyüttük. Merdane ile biraz oflayla. Şimdi tek tek açıyoruz. Görüyorsunuz çok güzel açılıyor.
Ay ne güzel açmış.
Muhteşem açılıyor. Kaldı, kaldıraca sığmıyor. Bak gördüğünüz gibi daha da açılacak. Tabi burada işin ustası var. Hem Gülten Mutfağı hem de Seçkin Demir birleşince <laughs> bir de bir de yandaşımız var Özlem. <laughs> Bir de Özlem var. Özlem'e de yapacağız. Yani şu anda üç kişilik baklava var burada. üç kişiye baklava yapılıyor. Gördüğünüz gibi
Ay nasıl oldu? Bir şey olmaz.
çok güzel oluyor. Birini kesmeden göstereceğim size. Özlem yağın altını kıssana diyorsun. Biraz oflalarımız güzel değil. Yengem çok beğenmedi de bana bir tane alıp gönderecek. Gördüğünüz gibi gerçekten o kadar güzel ince oluyor ki sığmıyor böyle. E, kamerayı sıkıştırmışım köşeye. O kadar güzel açılıyor ki hamur gördüğünüz gibi.
Aynen. Oğuz'a bir göstereyim.
Şimdi tepsiye döşeyeceğiz. Biraz daha açılacak. Şeyler görünüyor altta, görüyor musunuz? Bakın.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Yazılar görünüyor masa. Masadaki şeyler, masa örtüsünün yazıları görünüyor. O kadar ince.
Bakın gördünüz mü? Şimdi şey yapacağım, böyle elime alacağım, göreceksiniz. Bak getir yenge şöyle kaldı. Şöyle görüyor musunuz? İyice getir ki görünsün. Heh, şöyle bakın. Aha, yırttım. <laughs> Aldık şimdi tepsiye şöyle bir şey yapalım. Heh.
Sen dur, ben onu ayarlayacağım.
Ustasına bırak diyorsun.
İlk yufkamızı koyduk. Yağ falan koymuyoruz. Yağ üstüne dökeceğiz.
Hı.
Şöyle gösterelim. Evet, yufkamızı açtık gördüğünüz gibi.
Zar gibi.
Şöyle biraz, evet.
Güzel.
Onu tekrar üstüne getiriyoruz. Şöyle.
Ha, kesme de. Kes. Ha.
Kesmeden de gelir. Kesmeden getir tekrar. Evet.
Hmm.
Gördüğünüz gibi. Bir yufkayı açıyoruz. Üç kat oluyor.
Hayır kes.
Bir yufkadan üç kat çıkıyor. Kenarlarını alıyoruz.
Bir şey olmaz.
Tamam, o karışsın, o önemli değil.
Şey yap, o kenarlar oraya geliyor ya, bu sefer böyle yap.
Ha, kalın olmasın diye.
Hı hı. Kenarları da çok hafif şey oluyor zaten.
Yo yo iyi. Çok şey değil.
Cevizi getir artık, şimdi bu kaç kat doldu, iki üç katını atak, iyi güzel olsun.
Ceviz.
Hı.
Ha, cevizini de sen sev.
Kalan cevizini de buzluğa at, yine şey edersin. Keke koyarsın.
Yeter, iki kat olacak ya. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yazılar görünüyor. Kadraja sığmıyor. Maşallah, subhanallah. Halen açmaya devam ediyoruz. Şöyle bir de kaldır yenge. Çok kaldırdın kamera şeyi. Şöyle şöyle şöyle. Dur bir dakika. Şöyle gideceğim. Şöyle çekeceğim. Çok kaldırdın. Sen ben kaldırma diyorum, sen iyice kaldır. Ha şöyle tamam. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın maşallah subhanallah.
Bakın bir tane açıyoruz. Üç kat oluyor. Şimdi kenarlarıyla beraber üç kat baklava açmış oluyoruz.
Dur, dur şimdi Özlem. Böyle yapmayayım Gülten, burayı da üstüne katlar mı?
Bir araya ceviz serptik. Şimdi bir araya daha serpiyoruz. İki, iki araya serpeceğiz cevizi. Cevizi bol Özlem'in. Özlem baklavası bu. Şimdi tekrar açmaya devam ediyoruz.
Biraz çok ezmişsin cevizi.
Baklavamız artık bitti. Son katını da koyduk böyle. Şimdi keseceğiz. Yağını döküp fırına süreceğiz.
Ben de bu kadar.
Tamam, şimdi yağını döküyoruz.
Aynen güzel.
Yağını döküyoruz böyle her tarafına, çok aşırı dökmüyoruz. Üstünü kapatacak şekilde döküyoruz. Tereyağı.
Bence çok tereyağı oldu.
Yağını da döktük. Şimdi e, alt üst fırına sürüyorum ama e, yaklaşık kırk kırk beş dakika pişireceğiz.
Dur hele kız.
Şimdi arkadaşlar ben şerbet kaynatmıştım ya, biz baklava başlar başlamaz böyle e, yaptık bir küçük tepsiyle. Bunu yiyeceğiz diye, akşama yiyeceğiz diye hemen şerbetini döküyorum. Bunu da farklı şekilde yaptık. Şöyle şerbetini dökeyim. Baklavam sıcak, şerbetim soğuk. Şöyle dökeceğim. Bunu akşam yemek için şerbetini falan çeksin.
Beş kişi, beş tane var. Her kişi başı.
Pişirdik. Ee, bunu şimdi akşam yemek için böyle şekilli şükürlü yaptık bunu. Baklavam sıcak, şerbetim soğuk arkadaşlar. Şimdi tekrar baklava açmaya devam ediyoruz.
Güzel oldu.
Masa sığmıyor, kameranın şey dışına çıkıyor. O yüzden bayağı bir kocaman açıyoruz. Görünüyor mu? Yufka o kadar büyük, kamera sığmadığı için şu anda e, tripodu elime aldım. Biz biraz cevizi iri yaptık ki ağzımıza gelmesin, çok toz gibi olmasın. Ofla sıkıntısı yaşıyoruz. Oflalarımız biraz iyi değil. Şimdi yağını döküyoruz. Bitti tepsimiz. Şimdi başka bir şekile başladık. Bunu dökelim. Sonra bunu da size göstereceğim.
Bir tepsimiz de pişti. Özlem tepsi pişti. O dilim baklava yaptık onu. Yufkayı dörde böldük. Kesince unuttum çekmeyi. Dörde böldük yufkayı. Ortasına şöyle koyuyoruz. Kapatıyoruz. Tekrar şöyle. Baklava çıktı ama muhteşem oldu gerçekten. Çok sıcak, şahane. Muhteşem. Çok güzel oldu. İkinci tepsi, üçüncü tepsimiz pişiyor şimdi.
Sen yavrum getir.
Evet, baklavamız bu tepsimiz de çıktı. Bunu da böyle gül şekli yaptık. Gerçekten şahane oldu baklavalarımız. İki tepsiyi de yaptık. Baklavalarımızı pişirdik. Şimdi sıcak sıcak şerbetin dökülmesi gerekiyordu ama biz bayrama yaptığımız için küçük tepsiye şerbet döktük. Bunlar da bayrama kalacak. O yüzden şerbeti dökmüyoruz arkadaşlar. Ee, son kapanışı şerbeti döktüm, baklavayla yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar, e, şerbetini döktüğüm baklava, önce bunu pişirdik. Şerbetini döktük. Biraz da özleme verdik. O da iftarda yesin diye. Şimdi bir doku testine geçelim. Bakalım nasıl olmuş. Çıtır çıtır, o kadar güzel ki gerçekten harika olmuş, muhteşem olmuş. Şöyle bir keseyim. Hem bakıyorum kamera hem kesiyorum. Bakın. Çok güzelmiş. İçi de ceviz dolu tabi. Şöyle bir tane daha alalım. Şerbetini de o kadar güzel çekmiş ki. Güzel olmuş. Bakın şöyle göstereyim size. İçi ceviz dolu tabi. Şahane oldu. Biz yırtılanı, şey olanı böyle koyduk. Ee, dedik bunu akşam yiyelim diye. Ama öbür baklavalarımız pişti. Onları bayramda şerbetleyeceğiz. Elimize sağlık arkadaşlar. Oltu'dan hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Bugünlük bizden bu kadar. İnşallah tariften memnun kalırsınız. Hoşça kalın, dostça kalın.